Çabuk. Aferin, aferin. Ay arkadaşlar, bu buraya nasıl girdi ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Bennu'yla bir havuz videosu daha çekmeye karar verdik. Hepinize iyi seyirler. Evet, buraya oyuncaklarımızı hazırladık. Popitlerimiz var. Barbie'miz var. Hepsini hazırladık arkadaşlar. Bugün de bunlarla oynamaya karar verdi Bennu. Ay Bennu. Anneciğim, bu ayıcık hep su çekmiş. Keşke yumuşak oyuncaklarını getirmeseydin.
Ha, istiyorum.
Bunları niye getirdin? Nasıl kurutacağız biz bunları şimdi ya?
Bunu da taşıyayım da.
Dur şöyle saçlarımızı düzleyelim mi? Şöyle yüzüne gelmiş. Heh. Ne yapacağız şimdi? Balıklar da var burada. Barbie'ni getirmişsin. Ne oldu?
Köpek.
Popitler. Bennu, bunun hangisi bozuktu, çalışmıyordu? Şu mu çalışmıyordu anneciğim ya? Basınca olmuyor arkadaşlar. Bu geri atıyor bakın. Ama bu mavi olan çalışıyor.
Onda tanıştı.
Evet Bennu, ne yapıyorsun? Hala popitle mi oynuyorsun anneciğim? <gasps> Bennu. Anneciğim. Bennu, sana diyorum. Bennu, hemen havuzdan çıkman lazım. Bennu. Bennu, beni duysana. Bennu, köpek balığı var havuzda, çabuk. Bennu, kız yiyecek seni. Bennu, çıksana. Çabuk çık çık, bak vallahi yiyecek seni, atlıyor havuzun içinde. Çabuk çık. Allah'ım ya Rabbim. Bennu. Ay Bennu oyuncaklarına doğru gidiyor. Hepsini yemeye çalışacak sanırım. <gasps> Bennu sakın bak, sakın girmiyorsun havuza, tamam mı?
Ben onu
Bak sakın girmiyorsun anneciğim, vallahi mahvoluruz.
yiyeceğim.
<gasps> Ay hayır, girme sakın. Girme sakın. Bak. Bak anneciğim, mahvoluruz gerçekten, bak sakın girme. Köpek balığı oyuncakların içinde yüzüyor şu anda, onlara doğru ilerliyor. Bennu kız kafanı yiyecek şimdi. Vallahi yüzüyor. Ay Bennu. Bennu anneciğim dur dur dur. Ay dışarı çıkıyor. Beni yiyecek şimdi. Bennu. Görüyor musun anneciğim?
Hadi köpek balığını yakala. Köpek balığını yakala.
Hayır.
Üstüne atla. Üstüne atla. Basmaya çalışıyor. Bennu bas, öldür onu. Öldür, öldür, öldür.
Öldürdüm.
Ölmüyor işte ya. Bu ne kadar güçlü. Ölmüyor. Kedi gibi dokuz canlı resmen. Oyuncakların içinde Bennu ayağının dibinde yüzüyor şu anda. İnanmıyorum.
Öldürdüm.
Öldürmedin, hala yüzüyor. Bakar mısın? Bak bak. Bak şimdi bak, Barbie'nin yanına doğru gidecek. Bak suyun içinde atlıyor. Ay oyuncakların içinde.
Değil mi?
Bennu çabuk çabuk git öldür onu. Kafasına popitle vur. Kafasına popitle vur, öldürelim onu. Çabuk. Aferin, aferin. Ay arkadaşlar, bu buraya nasıl girdi ya?